Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir sepet modelinin yapımını göstereceğim. Yuvarlak sepet yapacağız yine. Sadece farklı bir model uygulayacağız. Daha önceki videomdaki bütün sepet tabanlarım aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sepet tabanımı ben daha önceden oluşturdum. Yanına da bir sıra, sadece bir sıra çıktım. Taban kısmını oluşturmak için arkadaşlar yuvarlak sepet yapımı videomu ve yuvarlak taban yapımının püf noktalarını izleyerek orada detaylı bahsettim, yapabilirsiniz. Ve şimdi ben tabanımı oluşturdum. Bir sırada yan kısmını çıktım. Hiç artırma eksiltme yapmadan, diğer yuvarlak taban videomda olduğu gibi. Ve şimdi modelimi yapmaya geçiyorum. Şimdi ikinci sıradayız arkadaşlar. Biliyorsunuz her zaman iki zincir atıyorum ve başlıyoruz. İki zincir attık ve başladık. İlk birinci kısımda şu alt kısmına batıyorum. Bakın şimdi bu kısma batıyorum. Ve bunu normalde buradan değil de şu şekilde arkasından alıyoruz arkadaşlar. Ters öreceğiz. Evet. Birinciyi yaptım. İkinciyi şu boşluk kısmına batıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Ve yine tersten alıyorum. Bakın. İpi tersten alıyoruz arkadaşlar. İkinciyi bu kısmın bitişiğine hep ters öreceğiz arkadaşlar. İpi tersten alıyoruz. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Tekrar gösteriyorum. Şu boş kısma batıyorum. Birini bu boş kısma batıyorum. Ve bu şekilde değil, bakın normalde bu şekilde alıyoruz. Şu şekilde tersten. Evet. Birinci de boşluğa batıyorum. Evet. İkinci de bakın bu boşluğa değil, şu alt kısmına batıyorum. Hep tersten alarak bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar ilk sıramızı. Evet arkadaşlar, ilk sıramızın sonuna geldik. Artık birleştirme işlemini yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, iki renk yapacağım. Bu yüzden diğer ipimle iki zinciri atıp bir üst sıraya geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Beyaz ipim biraz ince olduğu için ben iki kat kullanacağım. Bu yüzden arkadaşlar 1, 2. 2 zinciri beyaz iple yaptık. Şimdi arkadaşlar ikinci sırada şu şekilde yapıyoruz. Göstereyim. İlkinin bakın şu uzun olan kısımların iç kısmına batıyorum. Şu şekilde ve yine tersten alıyoruz. Her zaman ipi tersten alacağız arkadaşlar, unutmayın. Evet, tersten aldık. İkincisinde arkadaşlar şu kısa olanın iç kısmına değil, bakın bir altına batacağım. Ve yine tersten alacağım. İpi her zaman tersten alıyoruz bu modelde arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar yanına geçtik. Bakın şu şekilde göstereyim. Bakın uzun olandayız. Bu yüzden içine batacağız. Bir üst kısma batıyorum arkadaşlar ve tersten alıyorum. Daha sonrasında alttan. Bir üstten bir alttan, bir üstten bir alttan. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum arkadaşlar. Ve her zaman tersten alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sepetimizin son kısmına geldik. Birleştirme işlemini yapıyorum. Yine beyazla devam edeceğim. Bu yüzden beyazla birleştirip iki zincir çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızın da sonuna geldik. Birleştiriyoruz. Birleştirme işlemini yaptım arkadaşlar. Beyaz sıra benim için yeterli oldu. Şimdi tekrar yeşile geçiyorum arkadaşlar. Beyaz daha çıkmayacağım için ipimizin kesiyorum ve yeşille. Yeşili zaten kopartmamıştım gördüğünüz gibi. Şimdi iki zinciri yeşille atıyorum. Bir üst sıraya geçtiğim için 1, 2 arkadaşlar. Evet, zincirimi attım. Aynı mantıkla arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Uzun olana direkt dibinden batırıyoruz ve her zaman ipimizi ters alıyoruz. Evet.
Ve kısa olana bu kısma batıyoruz. Evet. Ve yine tersten. Hiç artırma, eksiltme yapmadan bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladık, birleştirdim. 2 zincir attık. Bir üst sıraya geçtik. Yine aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Kısa olanın dibinden batacağım, uzun olanın üst kısmından. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz. Ve ters alıyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi bakın. Tığın arkasından. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bitirdik. Birleştiriyoruz. 1, 2 zincir atıp bir üst sıraya geçiyoruz. Arkadaşlar bir sıra daha öreceğim. Ve bu son sırada arkadaşlar 2 adet eksiltme yapacağım. Hani biraz daha bombeli olması için bir adet buradan, bir adet buradan eksiltme yapacağım. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar uzun yerde dipten batıyorum. Kısa olan yerde altından batıyorum. Evet arkadaşlar, ilk eksiltmemi yapıyorum. Bunu atlayacağım. Diğer zincire geçeceğim. Şu kısmı iyice sıkı kısa tutuyorum ki eksiltme belli olmasın. Tersten alıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi ilk eksiltmemizi yaptık. Devam ediyoruz diğer eksiltme yerine kadar. Arkadaşlar 2 adet eksiltme demiştim ama 2 adet eksiltme az olacak gibi. Şu an göz kararı o şekilde düşünüyorum. O yüzden 3 tane yapacağım. Bir burada, yani bir burada, bir burada, bir burada. 3 adet eksiltme yapacağım arkadaşlar. İlkini yapmıştık. Şimdi ikinciye doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü eksiltmemize geldik. Bunu atlıyorum ve bu diğerine. Bakın bunu atlıyorum, bu diğerine. Bu uzun olduğu için dibinden batıyoruz. Yine dediğim gibi burayı tamamen sıkı tutuyoruz. Tersten alıp devam ediyoruz. Diğer eksiltme yerine kadar aynı şekilde. Kısa olanı buradan, uzun olanı dibinden. Evet arkadaşlar, üçüncü eksiltme kısmımıza da geldik. Gördüğünüz gibi bunu atlıyorum, buna. Bunu dibinden batıyoruz çünkü kısaya denk geldi.
Bir zincir atladık ve tersten sona kadar devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bu sıramız da bitti. Birleştiriyoruz. Evet. Birleştirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sepetimiz artık hazır. Ve şu kenar kısımlarının arkadaşlar daha düzgün gözükmesini istiyorsanız şu şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Nasıl kullanmak isterseniz. Bu şekilde ipimizi geçiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. İpimi ben bu şekilde geçirdim. Bakın buraya takıyorum. Ve bu zincirin içinden geçiriyorum. Bakın. Buraya takıyorum. Bakın. Bu zincirin içinden tekrar geçiriyorum. Buraya takıyorum. Buraya takıyorum. Buraya, daha sonra da bu zincirin içinden. Bakın bu şekilde bu sırayı da tamamlayıp sepetimize son veriyoruz. Evet arkadaşlar, sepetimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi yan örgüler de bitti. Bu şekilde duruyor. Evet, bu da iç kısmı.